Herkese selamlar dostlar. Bugün size dört adet efsanevi star hediyesi açacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olun. Videoya like atın. İstiyorsanız şimdi efsanevi star hediyemizi açalım ve diğer hesaplardan da açacağız. Ee, bir dakika bekleyin. Videoyu durdurup geliyorum. Devam ettiriyorum. Abi bu efsanevi star hediyesinden bana bir tane kostüm mostüm bir şey ver, tamam mı? Karakter istemiyorum lan, bana kostüm ver. Ne vereceğini bilmiyoruz. Açalım. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Geri zekalı oyun ya. Arkadaşlar şimdi diğer hesaplara geçiyoruz ve oradan da açıyoruz ve ondan sonra bir tane gameplay patlatıp oyunu kapatıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu hesaba da girdik. Abici açılmış olabilir bu arada. Açılmamış. Vallahi açılmamış. Küçük kuzenimdeydi bu hesap. Açalım bakalım ne verecek. Hadi abi bak kostüm mostüm bir şey ver ya. Abi aksesuar ne? Yeter. Abi yeter Rosa'nın tövbe. Diğer hesaplarda Rosa çıkarsa bu video büyük ihtimalle yüklemeyeceğim. Bir şey çıksa yükleyeceğim abi. Ya da yüklerim, bilmiyorum. Şimdi diğer hesaba geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu hesaba mister P kostümü vermişti. Ee, bu hesap biraz şanslı olabilir. İlk önce bu hediyeleri alalım. Bunları toplamadım çünkü ben bu hesapta. Bir tane daha hesabımız, oraya da gireceğiz. dört tane efsane star hediyesi açacağız. Bu üçüncü oluyor galiba. Evet, üçüncü oluyor. Bir açalım abi. Ne verecek? Bu hesapta hiçbir şey yok. Ee, aksesuar yok. O yok. Bu yok. Ee, altında full abi. Güzel bir şey ver hadi. Ne verdin? Allah senin belanı versin. Geri zekalı oyun ya. Altını ne yapayım? Mal, salak. Tövbe yarabbim. Abi şimdi diğer hesaba geçelim. Allah bu oyunun belasını versin. Arkadaşlar ve şu an bu hesabı açacağız. Bu hesapta da bir şey yoksa Allah bu oyunun tövbe estağfurullah. Demek ki boşa veriyor yani. İnsanlara bir şey vermiyor bu oyun. Salak, yemin ederim bu oyun geri zekalı abi. Açalım bunu da bakalım ne verecek. Ver abi. Abi. üç tane Rosa'nın aynı hiper şarjını verdi. üç tane aynı hiper şarj. Arkadaşlar acaba bu Supercell bilerek mi yapıyor? Herkese aynı şey mi çıktı ya? Bir düşünmemek elde değil aslında. Bir herkes yorumlara yazsın ya. Herkese aynı boku mu verdi cidden? Ya Rosa'nın süper şarjını veriyor ya altın bir şey veriyor. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Into oblivion. Into oblivion. Forget about the world we're living in. Fall into oblivion, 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 oblivion. I'm going in.